Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in setten kamera arkası muhteşem görüntülerini getirdim. Dizi çekimi zamanı e, kamera arkasında eğlenceli vakit geçirip muhteşem fotoğraflar çektirip Instagram sayfalarından paylaşan güzel çiftimizin muhteşem karelerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yeni bölümleri çekilen Yalı Çapkını dizisinden kamera arkası görüntüleri, muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de çiftimizin yepyeni muhteşem karelerinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.